Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle UNTURNED serimizin üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Ee, yanımda Kaan var ama konuşmayacak. Başka bir oyunla uğraşıyor. Dediğim gibi ikinci bölümde neden öyle bir şey yaptım soranlar olursa, ses kayması çok fazla oldu. Hem de çok pis fazla oldu. Bir şey diyordum, yarım saat sonra oluyordu. O yüzden dolayı fragman olarak attım. Yani orası da güzel anlarıydı böyle. Savaşmalı savaşmalı. Aksiyon sözü vermiştim. Ölmüştüm de zaten birinci bölümde. Şey, oyun, ikinci bölümde oyuna girdiğimde, çekimde oyuna girdiğimde üç dört tane zombi üstüme saldırdığı için öldüm. Sonra asgari üste falan gittim. Kasıldım. Öyle. Ne yapalım? Başlayalım. Kaan bir konuş da selam ver. Sadece bir kereliğine.
Selam.
<laughs> Kaan şu anda yeni serisi için hazırlıklar yapılıyor. Bu video Happy Wheels, Happy Wheels'tan sonra atılacak. Bu videodan sonra da sürpriz bir seri atılacak. Değil mi Kaan?
Başlatalım.
<coughs> Özür dilerim. Başlayalım, devam edelim. İşte hmm, şeyde kalmışız. Şu arkadaşlar, şu var ya şu. Şu kıyafetsiz. Bu zombi şunların üç katı. Şu küçüklerin üç katı ve ölümsüz. En tırstığım zombi yani. Uzak duruyorum, duramıyorum. Ee, envanterimde neler var? Silah falan, Rambo bıçağı, silah falan, bunlar falan var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. At gitsin. Şunun ne işe yaradığını, işime yarar diye düşünüyorum. Bunlar da şu silahın şarjörleri falan. Dürbün. Evet, başlayalım. Ufak bir kasma vurabilir. Arada sırada. Evet, aksiyona atılacağız ama şu soldaki ayının yanına değil. Nerede ha? Söz vermiştim. Hmm. Itemlar düşüyormuş artık bunlardan çok sert falan vurunca. Şunun arkasını çekeyim derken o bana çekecek. Evet, şu ayıyı bir oynatalım diyeceğim de. Yok şimdi bizi falan görür. Sağ tık yapmasanız da yüzde yüz iki vuruyor şu araç. Ha, o araç buraya gelme aracımdı. Köyden çalmıştım bir tane.
Vid- önce ikinci bölüm on beş dakikaydı. beş dakikasını falan gösterdim sadece. O yüzden dolayı pek bir şey anlamadığınızı ama aksiyonlu taraflarını gösterdim. Müzik falan ekledim canı sıkılmasın diye. Yukarı çıksak mı? Pek bir şey çıkmıyor. Eskiden en fazla buradan çıkıyordu.
Epic ya oralar.
Hmm. Kaan'ın dediğini duydunuz mu bilmiyorum ama Epic de oralar dedi. Yani çok fazla güçlü itemlar çıkıyordu. O C diski değil mi kanka? D diski. Kaan şu anda bilgisayarında bir şey gösteriyor. Laptopuna getirdi bize şu anda. Benim masaüstümün sağ tarafında bunun laptopu duruyor. Hmm, oha yüzde üç benzin. Nanı yedim. Gidebildiğim kadar. Şu ileride. Benzin daha hızlı bitiyor artık. Çok kötü bu. Benzinciye kadar dayansaydı. Birazcık daha ilerlet. Hadi bu adamım. Benzin sıfır. Neden ilerliyor? Çünkü yavaşlıyor. Artık ilerlemeyecek. Belki. Aha ilerliyor lan. Bitti. <laughs>
Yeni arabalar da gelmiş herhalde.
Yeni arabalar da gelmiş ya. Şehirlerde yeni evler falan da gelmiş Kaan. Kaan bu güncelleştirmeye hiç girmedi, oynamadı. Kaan oraya email diyor, onu yaz. Oyun ile ilgili uğraşıyoruz da arkadaşlar. Seri, oyun açılırsa seri başlayacak. Kaan'ın serisi. Cumartesi pazar e, video depoluyoruz artık. Fazla video çekmemek için. Yani videosuz bırakmayacağız. İnşallah değil mi Kaan? Ben çekerim. Burada da söylüyor o zaman video programlarımızı. Program şey
Vlogda söyleriz.
vlog izlerseniz hangi günler hangi vi- video atılacağını öğrenirsiniz. Bir de cumartesi pazar günleri Happy Wheels gelecek artık. Değil mi Kaan?
Karşı.
Vurdu. Adi. Abi videonun başında canım azdı. Niye? Oynadım biraz. Şuna tek atar mıyım? <clears throat> Yapıştır. Adam. Silah falan bırakmamışlar. Ben şunu şuradan.
Oralara hiç bakasım yok ama şu zombiyi öldüreceğim.
Neden böyle ya?
Öldü kanka. <laughs> Arabanın arasından vurdum. Fazla eşya çıkmıyor. Ee, yerler falan değişmiş. Artık e, çok iyi item çıkaran yerlerin hepsi çok kötü itemler çıkarıyor. Dur şurada bir can bulalım. Medkit. İlaç falan. Happy Wheels videosundan sonra direkt açtım videoyu arkadaşlar. Yani. Kaan şu anda renderlıyor. Bir de bunun da renderlaması var yani. Happy Wheels atılacak falan. <laughs> Pasaport diyor kanka, şifre yanlış diyor.
Orayı demesini bize bilir.
Şu ikisini işaretlesene kanka. Heh.
Şeker yaptım onu.
Bilmiyorum valla. <laughs>
Şurada şey yanlış. Peki kaybettim.
Oyun açılmıyor şu anda. Yükledi. Kaydoldu. Bakalım açılacak mı arkadaşlar? Heyecanlı dakikalar. Kaan'ı bekliyoruz.
Hmm.
Hmm.
altı gigabayt RAM istiyor lan bu.
Yuh yani. Yuh. altı gigabayt hard disk istiyor olmasın o?
altı gigabayt RAM yazıyor abi.
Yemin et. Ben yükleyemem o zaman. Unut beni bunda. Ulan. Ve güm. Come on. Bu. Ve bu. Item toplayarak aksiyona gireceğiz arkadaşlar. Bu bölümde de ses kayması olursa ne yapacağım bilmiyorum. Bu ne, zırh mı bu da? Yok ya, bu bildiğin tişört. Benim burada ne güzel zırhım var.
Oyun acayip şey.
Ne? Güzel mi? İğrenç mi?
Ya böyle bir oyuna göre yani bayağı şey istiyor.
Aynen. Piksellerimi yüksek yaptılar. G T A beş bile o kadar istemiyor. <laughs>
Ama G T A beşi de indirmek şey yani.
İndirirsin abi, altmış gigabayt hard disk istiyor. Yani bir terabayt, yani bin gigabayt hard diskim var. Abimsin. <laughs> Yani evi diğer bölüme kaldı arkadaşlar. İkinci bölümde ses kayması olduğu için fazla kasılamadım. Şu araca binip kaçar mıyım? Yeter o bana. Aksiyon filmlerinde olur ya. Böyle geri geri dönerler, bir anda basarlar. Dın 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 nı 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 nı. Şu anda gidiyoruz da. Neye gitsek? Benzinciye gidelim. Benzin şehri var bir tane. Kaan bilir orayı. Eski köyümüz. Hatırlar mısın Kaan? Şuradan kısa yoldan bir basalım. Fazla benzin harcamayayım. Araba ters dönü zannettim var ya. Bas bas bas. Şu üstten doğru atlar mıyım ben oraya? Atlarım. Fazla benzin harcamak istemiyorum. Yolmuş neymiş. Unut yani. Alın size benzinsiz yollar yani. O kadar şuradan döneceğime. Dur şurada bir duralım. Evi normal olarak böyle bir ev yapmayacağım yani. Şu binaların üstünden doğru yapınca görürsünüz. Yani yukarılarda falan gezeceğiz. Zombiler aşağıdayken. Ta öleceğim öleceğim. Ya <coughs> Face'ten bir şey açtı. Ya abi gülmekten vuramadım ya. <laughs> Video koyayım mı ona? Ha?
Ne?
Video koyabilirsem koyarım ben onu.
Araya koyarız artık tam bu araya.
Ha ya da sonuna Kaan'ın gösterdiği şey diye. <laughs> Bu ne lan? Ben bunu niye, niye aldım lan? Şu ilacı içebilirsek. Şu şeyde. Heh. Şunu bir içeyim.
İki hızlı atayım mı şu an hazır?
At. Başla abi sen atmaya. Benim de renderlar falan olduğu için. Ben onu mu gidip şimdi üstüme? Şunu bir atalım. İlaçlar nerede lan? Lan ilaçlarım nerede? Ha. Gitmişim ta nereye atmış.
Oo, yirmi beş can. Kanka bu ne cenabetlik? Canım kaç biliyor musun? <laughs> Evet arkadaşlar, cenabetlik, canım otuz bir. Neler oluyor bu ya? <laughs> Bu cenabetlikten kurtulma zamanı. Oha. altmış altı pozisyonu. <laughs> Cenabetlikle gidiyoruz arkadaşlar. Hepsi Kaan yüzünden. Yanında biri, biri ceban şey. Ay söylemiyorum ya. Bana ne ya? Ufak kasmalar olacak dediğim gibi. Oha. <clears throat> Kim daha önce vurdu o? Buralara bakınca eski kanlı hatıralarım geliyor aklıma. <laughs> Adamsanız tek tek gelmeyin. Çok az geliyorlar. Birazcık alın sizin için her şey. Şey ben bu kadar çok beklemiyordum abi. Ya ben iki kişi falan bekliyordum ya. Sen bir. Gelin gelin. At. Saniyeler içinde dört kişi öldürmek keyif. Şimdi uzaktan sniperlayalım. Hmm. Bat. Oha nereye sekti? Çok sekiyor, bunun altına bir şey koymak gerek. Kaç kişi geliyor lan? Adamsanız tek tek adam. Şimdi arkadaşlar. Aksiyon sözü verdim. Mermim de bitse de. Şimdi şu öküz falan varsa burada. Ben ondan çok tırsıyorum. Şu baltayı alayım. Diğer bölüm balta bulur çıkarsa buradan diğer bölüm ev yapıyoruz. Evet. Ağaç kesmek için balta lazım herhalde. Hala. İnşallah.
Zombi testere de oluyordur yani.
Var mı ki burada? Burada yoktur ya. Heh. Her şey vatan için dur. Bir tane açalım abi. Şu karşıdaki ada. Var mıydı lan bu eskiden? Yoktu. Değil mi? Yeni haritalar da gelmiş. Hapishane falan var ha.
Şey haritayı zaten gösteriyor.
Nerede lan? Ha doğru. Ee, ben şu anda buradayım. Oyun T V ada bak ada. Şu karşıdaki. Şu ağacı bir keselim. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Gel. Come on. Come on. Come on. Sağ tıklayarak keseceğim.
Pat. Evet. Abi baksana abi. Heh, bu düştü. Bunu ha kırıl. Dedim yavaş yavaş kendimiz böleceğiz zannettim. Vallahi ev yapmazdım. Gider yukarılarda gezerdim. Evet arkadaşlar. İlk ağacımız hayırlı uğurlu olsun. Diğer bölüm ev yapmak için hazırlanacağız. Ee, bu bölüme izlenme bekliyorum. Like falan beklemiyorum da. Yani abone bir şey yok. Ee, ne diyeyim? Çıkalım. Evet arkadaşlar. Hmm, like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz sosyal bağlantı adresinizde paylaşmayı da unutmayın. Ne diyeyim, abone de olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ho- İyi oyunlar. Hoşça kalın.